Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüze hoş geldiniz. Şimdi ben böyle bir oyun buldum. Ben bunu altı yaşındaki altı yaşındayken falan oynuyordum. yüzüncü bölüme falan gelince sildim oyunu, tekrar indirdim. Şimdi burada ne varmış? Kutuda bir şey vardı, açamadım. Video çekmeden birkaç tur oynadım. Özlemişim oyunu ya. Şu elinde kalkan olan, sopa olan benim karakterim. Ay. Kıyafetimi değiştiremiyorum mu ya? Kıyafet almamışım. Evet. Ay bir, bir tanesi gitti. Alexey. Bu nasıl ismi ya? Attı benim karakterim şeyi. Şeyi ya, kralı. Evet arkadaşlar, ufak bir video kestim. Reklam çıktı da biraz uzun çıktı. Kalkanımızı yük yükselttik. Daha seviye sekiz, işe bak ya. Ay, ay, gittikçe zorlaşıyor oyun ya. Hücum. Bunlar bilerek mi böyle yapıyor, yenilmek için mi yapıyor ki? Arkadaşlar. Bu arada böyle bazı YouTuber arkadaşlarımızla da yapabiliriz. Arkadaşlar bayağı bir reklam çıkıyor oyunda ya. İnternetim falan da kapalı aslında. Tövbe tövbe. Paramızı yükseltelim. Bu kadar. Şu bonusumuza bir bakalım. O ses neydi ya? Ana! Oyun oynamayı unutmuşum. Karpuz kaf kafa alıyorduk biz ya. Ne güzeldi be bu oyun. Haydi koçum.
Siz onlarla savaşmaya niye gittiniz ki? Ay, ne oluyor? Ay boss ya. Öldürür bu bizi derken biz onu öldürdük. on iki karakterim falan gitti. Pembe kral. Arkadaşlar ufak bir aradan sonra yeni indirdiğim oyunu da göstereyim dedim size. Böyle bir oyun, bakın. Dokunduk ya. Bir daha dokunduk, bağırıyor ya. Elimi telefona dokunduğum anda bağırıyor. Mal mısın sen? Aa, iyiymiş bu, biraz para kazanalım, durun ya. Burada Arkadaşlar biz burayı geçemeyiz ya. Hop. Arkadaşlar kusura bakmayın, oyunları oyunlardan <laughs> biraz çıktım, Brawl Stars'a girdim. O bölümü geçemeyiz dedim. Siz benim daha kanala yeni açtığımda karakterlerimi görmediniz. O ses ne ya? Aha yine geliyor. Evin içinde bir ses var. Yukarıdan mı geliyor acaba? Hadi ya. Arkadaşlar siz de nasıl nasıl videolar böyle P U B G var, Zula, Zula filan var. Ondan sonra şunları bir çıkalım. Zula filan var. Ne bileyim yani. Yemezsek oyunları bir göstereyim. Şöyle oyunlar filan var. Yani bir şey söyleyebilirsiniz. Hem ben size şu oyunu göstermeyi unuttum arkadaşlar. Böyle yani Sese Gel kanalında da çekilmiş. Böyle bir şey ekranda ekranda yazıyor. Masa yapacaksın, sandalye, ne, ne bileyim araba, otobüs filan yap- yapılacak. Biz de şimdi bu oyuna girdik. Şunu bir He, şunu unutmuşum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve kalp atmayı da. Adım ne ya? Play, oyuna gir. Şimdi good morning diyecektim.
Arkadaşlar saat her gün saat yedide iki video gelebilir, yetiştiremezsem belki gelemez. Bu ne lan? Bu ne? Sen kimsin acaba? Mercedes. Hemen bloğumuza... Benim karakterim karanlık mı? Oyun mu karanlık? Ne oldu size? Heh, oyun karanlıkmış. Şş, abla. Oo, neleri ne buldum. Arkadaşlar oyunun bug'ını buldum. Ne yapacağız? E ne yapacağız bir söyleyin. Allah Allah. Tank mı? Yuh. Ben tank yapmayı bilmiyorum ki, hiç yapmadım. Ya abi ne yapacağız ya? Şuradan birkaç yeşil. Artık bir şeyler yapacağız. Ya abi çok zor ya. İnsan biraz düzgün bir şey verir. Tüh. Bir tane yeşil yeşil blok. Yellow, pink. Bir tane de kapalı yeşil. Haydi bismillah. Hey. Şimdi öncelikle iki blok koydum. Neyse çok abartmayayım arkadaşlar. Şimdi iki blok daha yükseltmemiz gerek. İnsan bir ev falan yapar. Ev yapmayı çok iyi yapar evleri ya.
Tövbe ya. Size bu tür oyunların gelmesini istiyorsanız like at like atabilirsiniz. Kuzenim gelmeden bitirsem bari. <laughs> Oyun bayağı gıcık mısın ya? Çok zor. Ne oldu lan? Üf. Araba falan yapıp bir şey mi yapsam ki acaba? Sıkam. Oyun bug'a girdi. Ya ne oluyor? Tamam bu şey olsun bari. Arkadaşlar hazır mısınız? Kır kır kır. Çıkır lan şu buraları. Kır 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 kır. İşiniz bitti oğlum sizin. Oyuna ne oluyor ya? Oho on dakika olmuş. Ya oyun felç misin sen? Ya sileceğim ben bunu. Evet. Ay. Şuraya koymayacağım. Buraya koyacağım. Yargılıyor. Bundan sonra bir turda oynayalım. Videoyu bitirelim. Tıraçık. İngilizce bilenler yoruma, yorum, ay, yoruma yazsın. Ya of. Hı, oldu mu şimdi? Bunlar gitti raylar. Oyuncular yavaş yavaş çıkıyor. Beş oyuncu kaldı. Oo. Yapmıyor. Yapmıyor ya. Ev yap, ev yap, yani yap. Öf, birisi evdesin ya. Hı.
Oturdum yere ceket yere. Aa, yine aynı ses. Öf, yapmıyorum ya. Çıkıp tekrar gireceğim ben. Şimdi oyunda dört kişi kaldım. Evet. Tekrar gidiyoruz oyuna. Baba. Oh. Evet arkadaşlar, bunun açı açılacağı yok. Biz bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.